Evet arkadaşlar, Akın Bilgisayar kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bilgisayara WhatsApp nasıl indirilir göstereceğim. İnternete giriyoruz. Ee, Windows mesela benimki sekiz bir. sekiz nokta bir için WhatsApp. Buradan geldim, indirdim. Tıkladım. Bakın WhatsApp indirden sekiz bir çıktı direkt. Herkes kendi e, şeyini yazması gerekiyor. Buradan buna tıkladık, bakalım bu muydu? Evet. Burada tamamen ücretsiz oldu. Nasıl kullanıldığı, nasıl kullanıldığını da göstereceğim. Windows sekiz veya daha üstü otuz iki ve altmış dört bit versiyonu için işletim sistemi gerekir. WhatsApp telefonunuzda yüklü olmalıdır. İndirmek için Windows. Benimki arkadaşlar altmış dört bit. Buna tıkladım. yüz otuz beş megabayt diyor. Tabii ki size bekletmeyeceğim. Videoyu durdurup devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, indirip normal şekilde uygulamamızı kurduk. Yani normal bir program kurar gibi orasını atladım o yüzden. Şimdi geliyorum buraya, WhatsApp yazıyorum. WhatsApp'a tıkladım. Evet, WhatsApp'a tıkladık arkadaşlar. WhatsApp'ın açılmasını bekliyoruz. Şimdi ben de WhatsApp'ımı açayım telefonumdan. Bu arada telefondan WhatsApp'ı açıyorsunuz. Sağ üstteki en e, üçüncü üç noktaya tıklayıp buradan arkadaşlar WhatsApp Web'e tıklıyorsunuz. Buradan WhatsApp Web'i kullanmak için bilgisayarınızda web nokta whatsapp seçeneğine gidin diyor. Buradan tamam diyoruz. Q R kodu çıktı telefonumuzda. Şimdi gelen ekranda okutacağız ve bir anda pat diye gelecek. Bakalım bizim yazışmalarda bir şey var mı? Tamam. Sıkıntı yok. WhatsApp'a geliyorum tekrardan. Tamam diyorum. Tamam. Evet, şimdi ekranda çıkan Q R kodumu telefonda okuttum ve pat geldi. Yani bu kadar arkadaşlar. Bu, yani şeyler falan. Virüs olmayanlar. Evet. Buradan WhatsApp'ımızı açtık. Telefonunuzu internete bağlı tutmanız gerekiyor. Hani işte e, hep bilgisayarda işim. Danger area bu arada. Hani e, hep bilgisayarda işim falan diyorsunuz. İnternette açık tutuyorsunuz. E, WhatsApp videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hani yazışmalar falan var. Bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Ee, bu tarz program videolarını istiyorsanız kanalı beğenip kanalı beğenin amına koyayım. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi. Herkese iyi günler.